Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videom evinizi her süpürdüğünüzde eviniz misler gibi kokacak bir ay boyunca. Bunun için yapmamız gerekeni hemen size gösteriyorum. Öncelikle yıkanabilir bir filtreye sahip olmamız lazım. Gördüğünüz gibi ben bunu haftada bir temizlememe rağmen böyle kötü olmuş. Bu yıkanabilir filtreyi çıkartıyorum. Şöyle göstereyim. Bu da filtremiz, bakın çok kötü olmuş halde. Yani utanıyorum da biraz ama size göstermek namına bunu şimdi gidip yıkayacağım. Hemen götürüyorum. Getirdim filtremizi, hemen yıkayacağız. Bu hepafiltre yıkanabilir. Bakın çok kötü olmuş. Bu niye bu sefer bu kadar kötü olmuş şansıma? Hemen yıkıyorum. Bir saniye. Bakın. Bu şekilde. Hemen zaten temizleniyor. Bütün tozu pisliği çıkıyor. Şöyle biraz sabun. Bu sefer çok kötü olmuş süpürgem. Süpürgemin hepa filtresi. Şöyle. Bu şekilde yıkadıktan sonra bunu kurutacağım. Kuruttuktan sonra zaten videoya devam edeceğim. Göstereceğim size hemen. Evet arkadaşlar, ben hepa filtrelerimi yıkadım. Bakın tertemiz oldu. Hepa filtrelerim temiz. Ben hızlı bir şekilde kuruttum fön makinesiyle. Ama siz güneşte kurutabilirsiniz. Bu şekilde takıyoruz hepa filtremizi. Ve bu kumaş, ben bu kumaş kokusunu kullanıyorum ve çok kalıcı. Yani oda spreyi değil, kumaş kokusu. Şöyle göstereyim. Siz de çok beğeneceksiniz. Bunu buraya sıkıyoruz ve hepafiltremizi yerine takıyoruz. Bir ay boyunca evinizi her süpürdüğünüzde, çünkü buradan giriş olduğu için dışarıdan atılan hava mis gibi size koku verecektir. Eviniz her süpürdüğünüzde mis gibi olacak. Hepa filtremizi bu şekilde takıyoruz mu? Ben mi yanlış takıyorum? Evet, ben yanlış takıyorum. Böyle takıyoruz. Dediğim gibi evinizi her süpürdüğünüzde eviniz bir ay, en az bir ay boyunca sürekli mis gibi kokacak. Sürekli oraya parfüm sıkarsanız, yani ben kumaş kokusu kullanıyorum. Siz istediğiniz bir parfümü bile kullanabilirsiniz. Sadece onu yıkayıp takın. Bu kadar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Yani ekstra evinize bir şeyler sıkmanıza gerek yok. Süpürmenizle bile eviniz misler gibi kokacaktır. Bu şekilde hem hepafiltre temizliğini gösterdim, hem de eviniz nasıl mis gibi kokacak onu gösterdim. Teşekkür ederim şimdiden. İyi günler dilerim.